Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars'ta sıfırdan elli bin kupaya kastığımız serinin on bir bin bölümüyle beraberiz. Bu bölümde arkadaşlar markete gelen özel teklif alacağız. Onun dışında Darryl ile birlikte savaş topu oynayacağım ve on bir bin kupaya ulaşacağım. Serinin daha hızlı bir şekilde gelmesi için ne yapıyorsunuz? Bir tane videoya like atarsanız çok sevinirim. Kanalı da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Haydi şimdi isterseniz videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, hesabımı max diye bilmem için herhalde Supercell sürekli özel teklif getiriyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi on iki tane mega kutu, sekiz bin dört yüz altın veren ve iki yüz elli taş veren güzel bir teklif var. Videonun başında yine paralarımız gidiyor arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atın. Bu hesaba baya bir emek veriyorum. Siz de like atarsanız çok sevinirim. Evet, yine gitti paracıklar diyoruz ve yine like istiyorum abi. Like, like istemeye devam edeceğim bu videoda sürekli çünkü para gidiyor arkadaşlar. sekiz bin dört yüz altını da aldık. Bakalım. E, karakterlerin maxlanması için çok önemli bu özel teklifler. Şöyle ilk megamı açtım. beş yazdı. Jackie, Colette geliyor, Nani geliyor, Tick geliyor ve Sprout geliyor. Baya bir level atlayacaklar. Baya bir aksesuar, baya bir karakter çıkması lazım. Ve ilk altımızı yazdırmayı başardık. Tamam, Dynamike geldi. Bibi geldi. Jessie geldi. Stu geldi. Stu level atlıyor ve Colt'un ikinci yıldız gücünü de buradan çıkarmış olduk. Okey, güzel abi. Bir daha yaz altı, bir daha yaz. Adamsın. Bir daha yazdın. Nani, Spike geldi. Carl geldi. Crow geldi. Bull geliyor ve Rosa'nın aksesuarı. Tamam. Rosa'nın çalı aksesuarı geldi. Yalnız bir tane bir destansı atman lazım. Bu kadar mega kutuyu bence boş geçmemesi lazım. Tamam, yine altı yazdı. Tatlı. Yine altı yazıyor. Rosa, Poco, Barley, Jessie ve yine aksesuar. Shelly'ninki geldi bu sefer. Tamam. Devam ki abi. Devam ki. Baba devam ki. Yine altı yazıyor. Abi hepsi altı yazdı lan şu an. Çok iyi. Bir tane beş yazdı sanırım en başta. Rosa, Penny, Barley ve Mortis. Mortis tamam. Mo- Mortis güzel abi. Mortis de güzel. Yalnız bak gerçekten bir tane destansı atmazsan bozuşacağız kanka. beş yazdı. Tamam. Nita, Colette, Jessie, Shelly ve Nani. Bir tane destansı falan atman lazım. Bu kadar megadan atmazsan çok ayıp edersin. Nita, B, Bob, Stu ve Rico geldi. Okey abi. Bir daha açalım bakalım. Tamam, yine altı yazdı. Yine altı yazdı. Dynamike, Nani, Mortis, Buzz geliyor ve B geldi ve Primon bu. Primon iki geldi. Abi tamam. Hadi lütfen. Aksesuarlar da güzel de yani. Abartma. Abartma. Sprout, Nita, Emz geldi. Abi abartıyorsun şu anda. Şu anda abartıyorsun, bunu vermen lazım. Vermen lazım. Rico, Bull, Poco, Edgar ve Darryl. Haydi altı. Yine beş yazdı. Max, Sprout, Jackie, Crow ve Rosa. Tamam.
Yine beş yazdı. Bo, Carl, Penny. Abi buradan çıkaramazsak yani çok sinir bozucu olacak bu arada gerçekten. Abi gerçekten çıkmadı, inanılmazsın. on iki tane mega kutu açtım. Valla diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Bu altı tane mega kutu olan teklifi de alacağım ama yarınki videoda alacağım. Çünkü gameplay'in kısalmasını istemiyorum. Yarınki videoda bunu alırız. Yani totalde beş tane şey çıkarmışız. Bakın beş yazıyor burada. Şu geliştirmeleri de bir yapalım isterseniz beraber. G C'yi geliştirdik. Emzimiz gelişiyor. Emzi üç seviye yaptık. Tamam, Stu'muzu basalım. Stu'muz da üç oldu. Okey. Başka var mı burada gelişen? Nani'miz var. Nani'mizi basalım. Nani altı seviye oldu. Edgar'cık beş oluyor sanki. Evet, Edgar'ımızı beş yaptık. Ve Sprout'umuzu da buradan beşe getirdik. Şuradaki bir büyük kutuyu da açmak istiyorum. Bakalım. Evet, buradan da bir şey çıkaramadık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım yarın çıkartabiliriz. Evet arkadaşlar, özel teklifimizi aldık. Görmüş olduğunuz gibi şu anda on bin dokuz yüz kırk yedi kupadayım ve burada iki tane büyük kutum var. Bu iki büyük kutuyu da açmak istiyorum. Bakalım belki bir aksesuar tarzı bir şey çıkar mı demeye bile kalmadan zaten kutuları ben açtım. Kutudan bir şey çıkmadı abi. Evet arkadaşlar, ilk elimize şu anda başladık. Aslında ben bir tane savaş topu ele attım. Hatta eli de kazandım ama yani kendi kupama uygun birisini bulamadım kulüpte. Kulüpte aktif yoktu benim kupama yakın. O yüzden yani keyifli de olmadı savaş topu. Yani eli ben götürdüm, böyle takımdakiler saçma sapan oynadı. Bu yüzden savaş topu oynamak istemedim. Bakalım tek hesaplaşma gireyim dedim. Lukacım, kaşınma istiyorsan. Çok fena vururum ha. Çok fena vururum. Hocam bu ikisi de bana yönelik oynuyor bak. Bak vallahi vallahi küserim size. Şu Luka'yı bir indirebilir miyiz? Teşekkürler. Tamam, ben burada şimdi burada hop bir can doldurayım. yedi yüz seksen. Çek sağa, çek sağa yedi yüz seksen. Bak hala geliyor ya. Bak hala utanmıyor da. Utanmıyor da. Allah utanmıyor da. Canım da olsun sana geleceğim yedi yüz seksen. Canım da olsun geliyorum sana. Hop geldim yedi yüz seksen. Ne oldu? Yani neden Darryl artistik abi? Neden? Gerek yok. Bu tarz şeyler yapma. Yüküm de fazla. Yemez. Yemez. Canım çok oza, çok az olsa neyse. Tamam da. Tamam, bundan ben ultimi aldım. Gelecek mi bana? Aa gel bakalım. Aa geldi. Öldü. Şimdi aşağıdadır diye düşünüyorum. Evet, ikisi de aşağıda. Biri Squeak, diğeri sekiz bit sanırım. Şuradan şöyle yakalar mıyım? Güzel. Terse kaçtı. Bu kupada beklenmeyen hareketler ama kanka çok da yapabilecek bir şeyim var mı? Var. Oynuyorsun. Helal ke. Helal ke oynuyor ke. Öldü ke. Daha fazlası da elden gelmez zaten. Güzel bile oynadı. Ben bir tık zorladım. Canı doldurup full canla da indirebilirdik ama olsun, sıkıntı yok. Evet, sekiz bitimiz de buradan çıkıyor. Rus bir sekiz bit gaza giriyor galiba demeden vazgeçti. Vaz mı geçtin?
Hocam şansın var mı sence? Sence şansın var mı? Bu kadar canın fazla, bu kadar yükün fazla. Şansın tabii ki yok. Benim önümdeki de Rusça lan bu arada. Ne demek bilmiyorum. Belki küfür bile ediyor olabilir. Belli olmaz. bir artı on buradan aldık bakalım. Ee, kırk yedi idim. Artı sekiz aldım savaş topunda. elli beş oldum. Bu elle birlikte altmış beş oldum. O zaman matematiğimizi de yapalım. Yani dört ele bu iş biter abi. Yani dört elde tabii birinci olmak lazım. Eğer olamazsak bu iş burada bitmez. O ayrı. O apayrı bir durum. sekiz bitler bu arada çok fazla gelmeye başladı. Anlamadım. Niye bu kadar çok sekiz bit geliyor harbiden? Arkadaşlar bir kere de şey yapmayın ya. Bir kere de araya almayın. Delikanlı gibi tek tek gelin ya. Tek tek gelince tabii ölüyorsunuz. O yüzden böyle yapıyorsunuz hep değil mi? Edgar'cık. Vaa, atlayışa bak. Mükemmel bir atlayış. Aldı sana zıplama ve dönme ha. Ya böyle dönersen adamı keserler. Seni de bir yakalayalım kankam. Sen de gittin. Buradaki herkesi sıra sıra kesiyorum. sekiz bit. Sıra sende. Hedefim sensin. Yaklaşma, indiririm aşağı. Aşağı indiririm, ultim de doldu, hadi bakayım. Hop fake'i verdik. Hop ikinci fake. Hop üçüncü. Bana sıkmıyor ki bu zaten. Ben buna gidebilirim bence. Bence bir sıkıntı yok yani. Adam çünkü benimle bir alakası yok. Duvarı falan sıkıyor. Duvarı tarıyor. O yüzden olabilir. Evet, bu elden birincilik gelmeyecek büyük ihtimalle. Şimdi ben buna ultiyle gitsem bile bu kaçacak abi. Şimdi bunu ben nasıl yakalayacağım bilmiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok şu an. dokuz yükü de var yani. Yükü bir tık az olmuş olsaydı belki alırım derdim de. Şimdi böyle ulti basacak bu deli deli. Ama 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 güzel kullanamadı ultiyi. Güzel. O güzel kullanmazsa biz güzel bir şekilde onu keseriz. Bir artı on daha aldık. O zaman hızlı bir şekilde devam edelim bakalım. İki buçuk elimiz kaldı. Güzel aşağıda başlattı. Aşağı spamı. Gerçi tek hesaplaşmada çok da fark etmiyor. Yanımda da Barley var. Barleycik. Bak. Bulaşma. Lütfen bulaşma. Git al kutunu. Ama şimdi sen de yani. Akıl gel bana takıl ya. Tipe bak. Git al işte yükü. Niye zorluyorsun ki abi? Gerek yok. Sen onu al, ben bunları alayım. Bence adil. Bence adil yani. Sen Barley'sin sonuç olarak. Ben Darryl'ım yani. Biz boşuna Darryl almadık. Biz sana baskı kurmak için Darryl aldık. Bu arada bu e, ultisi var. Buna yaklaşamam ben. O tip bana gelir bir birazdan keser beni. O yüzden ben şuradan bir şu Barley'ciyi bir indireyim. Ondan iyi indirebilir ama ultisi varken yemez büyük ihtimalle. E, beni biliyor mu bilmiyor. Tamam. Barley gelirim ben sana. Selamünaleyküm. Sen de öldün. Şurada var mıdır? Bu adam niye burada yatıyor bu arada? Aga be. Hem ağır pusucu hem de gösteriyor kendine. Bir garip. Yalnız bizim o yükü fazla olan Rico şu anda hayda Nani var ya, yargı dağıttı. Biliyor musunuz? Nani çok pis yargı dağıttı. Onun şu an acayip yükü var. Aha. Tamam. İkinciliği garantiledik biz de o zaman. Sıkıntı yok. <laughs> Hala dağ taşı vurmaya devam ediyor kardeşim benim. Şöyle bir Sektirtirsem işte bu be. Sektirtmesem bak orada o adam sekmese bize ultiyi basacaktı büyük ihtimalle veya mermiyi basacaktı. Sektirttiğimiz için rahat bir şekilde indirdim. Ee, on bin dokuz yüz doksan altı bu el birinci olursak temiz bir tem, birinci olmamıza gerek yok. Artı dört alırsak temiz bir şekilde on bir bin kupaya ulaşacağım. Ee, şuradan şöyle ortaya gideceğim. Oradaki bir tane yükle uğraşmak istemiyorum. De ortada da zaten yük yok ya. üç tane var. Ben bunları alana kadar birileri gelmesin buraya da. Tatlış tatlış toplayayım ben bunları. O emircik girdi mi ortaya? Rico. Tamam. Sıkıntı yok. Bana vursun, bir şey olmaz. Canımız fazla. Ben bu ultiyi alayım. Onu o zaman göstereceğim gününü. Vaa. Ne adam? Adam direkt adam. Başka bir şey değil. Biraz yaklaşır mısınız beyefendi? Ulti ile gelemiyorum da şu an. Tamam, ben olaya bir dahil olayım. Selamünaleyküm. Buradan temiz bir şekilde sekize ulaştık. Şimdi bir tane yukarıda Rico'muz var. Aşağıda Surge'ümüz var büyük ihtimalle. O Rico kasılamadı. Surge kaç abi? Bunu ulti kullanmak istemiyorum ben. Merhaba. Tamam, ulti kullanmadık. Canımızın avantajıyla birlikte almış olduk. Şimdi şurada bir duralım. Canımızı fullleyelim. Ha, buna ultiyle gidemem abi. Buna ultiyle gidersem bu zıplar. Ya da şöyle yakınına gideyim. Aynen. Tamam, böyle bu şekilde alabiliriz. Bir birincilik daha aldık ve bir artı on daha aldık. Karakterim de iki yüz doksan bir kupaya kadar geldi ve on bir bin kupayız. Bakalım. Buradaki kupa yolu ödüllerini de toplamak istiyorum. beş yüz altın ve bir tane de mega kutumuz var. Mega'dan bir altı yazı ver bakalım. beş yazdı. Gelmedi. Jesse, sekiz bit, Tick, Stu ve Bibi karakterini buradan çıkarmış olduk. Ve arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bu arada bugün canlı yayın yok. Canlı yayın yarın var. Haberiniz olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.